Türk televizyon ve sinema dünyasının unutulmaz isimlerinden Şafak Sezer, katıldığı bir film galasında yenilenmiş görüntüsü, verdiği kilolar ve farklı stiliyle herkesi şaşırttı. Kolpaçino, Kutsal Damacana, Maskeli Beşler ve Hababam Sınıfı gibi birçok unutulmaz projeye imza atan ünlü oyuncu, hem yüzündeki değişim hem de seçtiği kıyafetlerle magazin dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Dün akşam gerçekleşen galada, Şafak Sezer'in İspanyol paçalı şık bir takım elbise tercih etmesi dikkatlerden kaçmadı. Şıklığı ve zarafetiyle geceye damgasını vuran Sezer, hayranlarından tam not aldı. Bir dönem kilolu haliyle tanınan komedyen, artık daha fit ve dinç bir görüntü sergiliyor. Galada oyuncuyu gören birçok kişi sosyal medyada, resmen gençleşmiş, yıllar ona dokunmamış, Şafak Sezer bambaşka biri olmuş, şeklinde yorumlarda bulundu. Ünlü komedyenin yüzündeki değişim de dikkat çekerken, bazı hayranlar estetik yaptırmış olabileceğini dile getirdi. Ancak Sezer, daha önce bu iddiaları mizahi bir dille yalanlamıştı. Ünlü isim, galada verdiği pozlarla bu yenilenmiş görünümünü gözler önüne sererken, değişim insanın içinde başlar, sözleriyle de dikkat çekti. Geçtiğimiz aylarda Şafak Sezer hakkında, yağlarını aldırdığı ve yalnızca sekiz gün içerisinde sekiz kilo verdiği yönünde haberler çıkmıştı. Bu haberler medyada büyük ses getirirken, ünlü oyuncu bu iddialara kendine has üslubuyla yanıt vererek herkesi güldürmüştü. Sezer, bir programda bu söylentilere dair şu esprili açıklamayı yapmıştı. Öyle bir alet var bizim evde. Gidiyorum, sekiz günde sekiz kere şişip geliyorum. Öyle zayıflıyorum işte. Bu mizahi açıklama sosyal medyada viral olmuş ve hayranları tarafından defalarca paylaşılmıştı. Şafak Sezer'in hem kendine yönelik eleştirilerle hem de çıkan haberlerle dalga geçebilmesi, onun sempatik ve doğal kişiliğini bir kez daha ortaya koydu. Galada Sezer'in tercih ettiği İspanyol paçalı takım elbisesi, sosyal medyada günün en çok konuşulan konuları arasına girdi. Yenilikçi ve cesur bir tarz seçen ünlü komedyenin bu görüntüsü, bazı kullanıcılar tarafından mizahi bir şekilde ele alınırken, birçok hayranı da onun özgün moda anlayışını övdü. Şafak Sezer, modaya kendi tarzıyla yön veriyor, L. İspanyol paça geri dönüyor galiba. Şafak Sezer başlattı. Hem kilo vermiş hem de karizma katmış. Yıllardır böyle görmeyi bekliyorduk. Yıllardır komedi projeleriyle izleyiciyi güldüren Şafak Sezer, son dönemde yalnızca projeleriyle değil, aynı zamanda sağlıklı yaşam tarzıyla da dikkat çekiyor. Daha önce kilo vermekle ilgili yaptığı açıklamalarda, bu süreci ciddi bir şekilde ele aldığını ifade eden Sezer, hayatında daha düzenli ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemeye çalıştığını belirtmişti.
Kilo verme süreciyle ilgili çıkan, estetik operasyon yaptırdı iddialarına gülerek cevap veren Sezer, "Zayıflamak estetikle değil, sabır ve azimle olur" diyerek hayranlarına motivasyon dolu bir mesaj vermişti. Şafak Sezer'in bu yeni hali, sosyal medyada büyük bir etkileşim yarattı. Ünlü oyuncunun galadan yansıyan kareleri kısa sürede yüzlerce yorum ve beğeni aldı. Hayranları, oyuncunun son görünümüne dair şu yorumlarda bulundu. Şafak Sezer'i bu kadar genç ve fit görmek şaşırtıcı ama çok sevindirici. Ekranlara dönmeli. Hem görüntüsü hem enerjisi değişmiş, tam zamanı. İspanyol paçadan daha çok yüzündeki o gençlik enerjisine takıldım. Harika görünüyor. Bazı sosyal medya kullanıcıları, oyuncunun kilo vermesi ve yenilenmiş tarzıyla ekranlara güçlü bir dönüş yapacağına dair beklentilerini dile getirdi. Özellikle, Kolpaçino serisinin devamı hakkında spekülasyonlar da tekrar gündeme gelmeye başladı. Hem yaptığı projelerle hem de kendine has tarzıyla Türk sinemasının ve televizyon dünyasının en sevilen isimlerinden biri olan Şafak Sezer, son haliyle hayranlarını fazlasıyla heyecanlandırdı. Yeni görünümüyle birlikte projelere dair merak da artarken, birçok hayranı, "Şafak Sezer'i tekrar ekranlarda görmek istiyoruz" diyerek beklentilerini dile getirdi.